Çünkü insanlar bugün alabildiklerini yarın alamamaktan korkuyorlar. O yüzden bunca yıllık ekonomi kitapları yazılırken yani insanlar 3 saniyede geçiştirerek mi yazdıklarını zannediyoruz o ekonomi kitaplarını? Yani Mars'a adam gönderen adamlar o kadar akıllılar, roket gönderecek kadar akıllılar ama faizi indirince üretim patlaması olacağını anlamayacak kadar akılsızlar mı zannediyoruz? Bütün dünya akılsız, bir tek biz mi akıllıyız yani? Faiz, bakın böyle deyince de faiz lobisi diyorlar. Efendim faiz kötü bir şeydir ama faiz bir sonuçtur. Bakın yağmurda eğer çıkarsanız, yağmurda nasıl çıkarsınız dışarı? Şemsiyeyle çıkarsınız. Her yağmur yağdığında insanlarda şemsiye vardır. Ama şemsiyeniz olduğu için yağmur yağmaz. Yağmur yağdığı için şemsiye taşırsınız. Aynı şekilde faiz bir sebep değildir, bir sonuçtur. Eğer bir ülkede faizler yüksekse o ülkedeki bir takım şeylerin yanlış yapıldığını göstermektedir. Siz Merkez Bankası'nda faizi indirirsiniz. İndirdiniz. Buyurun indirdiniz işte şu an. Hani faiz inince enflasyon iniyordu? Bir yıldır faiz indiriyoruz. Nerede enflasyon? İndi mi inmedi mi? Ya bir kişi sormuyor. Artı bakın artık burada yani daha da damara damara basarsanız o zaman insanlar da derler ki size. Ya kardeşim madem faiz enflasyonun sebebi, indir kardeşim sıfırı o zaman. İndir. Hadi hodri meydan. İndir sıfıra bakayım enflasyona ne oldu? Yapmayın ya. Ya bu kadar akıldan bilimden uzaklaşırsanız eğer asgari ücretin alım gücünü de düşürürsünüz efendim. Tekrar ediyorum. Asgari ücretin artışı sadece insanları geçici olarak rahatlatacaktır. Ama eğer bu politika tabii bu politikadan dönerse ne güzel. O zaman çok iyi olur. Ama olmazsa asgari ücretli o parayla daha az alabilecektir. Niye? Çünkü Türkiye'deki gıda ürünlerinden tekstil ürünlerine, otomobil ürünlerinden elektronik eşyalara, ipliğinden tahtasına, demirinden çeliğine kadar dolarla. Ya dolarla, ham madde dolarla. Yani siz iş gücünü ucuzlataraktan Çin gibi olamazsınız. Çin'in bunun